Levla'ya göre tekamülümüzü seçerek doğuyoruz. Hiçbirimiz yanlış ailede bedenlenmeyiz, biliyor musunuz? Hayat amacımıza uygun ebeveynlerimizi seçeriz. Biz ebeveynlerin bizden önceki yaşamlarında yaratmış olduğu tüm karmaları maalesef ki taşıyoruz ve aktarmaya da devam ediyoruz. Eğer babamızın annesi sevgi görmemişse, aldatılmış ve hor görülmüşse biz sevgiyi almaya izinli olmuyoruz. Eğer babamız hayatında verdiği bir sözü tutmamış ise bize de verilen sözler tutulmuyor. Böylelikle karmamızda ego doğuyor. Egonun doğuşu hayatında yaptığı borçları kaydeder ve bu borçların bedeli hasat zamanı geldiğinde mutlaka toplanmalıdır. Buna rağmen kaderin kanunu kör bir kanunda değildir. Uyandırılmış irade gücüyle orantılı değişiklikler tabii ki yapılabilir. Yani bu durumu şifalandırabiliriz. yedi yaşına kadar iyi veya kötü başımıza gelen olayların annenin karması yüzünden, yedi yaşından yirmi bir yaşına kadar olan olayların babamızın karması yüzünden yaşadığımızı biliyor muydunuz? Ancak yirmi bir yaşına eriştiğimizde kendi karma hesabımıza ulaşabiliyoruz. Karmanın efendisi Metatron'dur. Aslında metatron bizlerin hem karması hem de karmasının kayıtlarını tutar ve bu yüzden kaderimizin anahtarıdır. Metatron'la keşfettiğimiz zayıf yönlerimiz konusunda kişilerin takdir ve onayına ihtiyacımız vardır ve ne yazık ki devamlı bu konularda hayatımızda tökezleriz. Levla romanım işte tüm bunları nasıl çözeceğimizi anlatıyor.